Selamünaleyküm hanımlar. Örgüyle Terapi kanalıma hoş geldiniz. Ben size çıtı pıtı herkesin yapabileceği, iğne oyasını yeni öğrenen birisinin rahatlıkla yapabileceği bir model göstermeye çalışacağım. Modelim şu. Arkadaşlar şu modelimi de gösterdim. Bakmak isterseniz kanalıma girip aşağılardaki videolara bakabilirsiniz. Şu modelleri gösterdim. Biraz yavaş anlatmaya çalışacağım. Az hızlı anlattığımı söylediler. Yaptığımı. Becerebilirsem. Bismillahirrahmanirrahim. Ben 2-3 tanesini yaptım. Şimdi arkadaşlar 3 tane zürafa yaptım. Şimdi şuraya bir zürafadan az büyük alıyorum. Yuva yapıyorum. İğne oyasını yaparken ipimizi biraz sündürüyoruz, çekiyoruz. Öyle daha iyi oluyor. Şimdi geri dönüyorum. Şimdi arkadaşlar şuraya bir tane kirpik yapıyorum. Yuva yaptım. Yuvamın içine ikinci kirpiğimi yapıyorum. Üçüncüyü yapıyorum. 3 tane kirpik yaptım. Şimdi şunu yapacağım. Şu orta üçüncü kirpiğin üstüne yukarı çıkıyorum. Bunun içine tekrar 3 tane kirpik daha yapıyorum. Şu şekilde iğnemi ip beri tarafında ipimi şuradan dolandırıyorum. Ve şu şekilde elimle şurayı halka şeklinde tutuyorum. Şu iğneyle de dengine getiriyorum ve sıkıyorum. Şu şekilde. Buraya 3 tane yaptım. Şimdi aşağı iniyorum. Aynı deliğin içine ve ipimi şu şekilde şimdi buraya 2 tane yaptım. Bura 5 oldu. Üstü 3 oldu. Şimdi dibine batıyorum.
Şimdi bir önüne zürafa yapıyorum. Şu şekilde batıyorum. İpim bir tarafta. Şuradan dolandırıyorum. Şuradan çekiyorum ve yazmayla ipi tutuyorum. Sıkıyorum ama yazmayı da yırtmıyorum. Yazmayla beraber tutuyorum ipimi. Şuradan tutuyorum ve sıkıyorum. 3 tane zürafa yaptım. Şimdi dördüncüyü bir zürafa daha yapıyorum. Normal zürafadan biraz geniş alıyorum ve geri dönüyorum. İçine bu işlemi bir daha yapalım. Buraya kirpik yapıyorum arkadaşlar. Üçüncü kirpiği yapıyorum. Üçüncü kirpiğimin üstüne çıkıyorum. Buraya 3 tane kirpik yapacağım. Yukarıdaki 3, aşağısı 5. Buraya inerken de bir kirpik oluşmuş oluyor. Bir tane daha yapıyorum. Ve şimdi dibine batıyorum. Şimdi 3 zürafa daha yapıp aynı işlemi tekrarlayacağım. Bir de şu yaprağını yapalım. Çok basit. Şimdi arkadaşlar ben bunu yazmanın üstüne yapıyor olsaydım yazmanın içindeki renklerden koyardım ama ben uydurup uydurup koyuyorum. Çünkü göstermek için yapıyorum. O yüzden uydurduğum renklerden yapıyorum. Şimdi şu 3 kirpiğimin ortasındaki kirpiğe batıyorum. Ve şu ipimi içine alıyorum. Şuraya bir tane kirpik yapıyorum. Küçük yapıyorum başta. Üstüne çıkıyorum. Yaprak yapacağım. Dibine iniyorum. Bunu yapa yapa ustalaşıyorsunuz. Ve zor gelmiyor.
Şuraya batıyorum, üstüne atıyorum. Bir de buradan dolandırıyorum. Kameranın önünde yapınca bazen takılıyorsun. Yaprağımızı bu şekilde şuraya da düzeltelim. Buradan kesiyorum. Birini daha yapalım. Şimdi şunun ortasına da batıyorum arkadaşlar. Bir tane kirpik yapıyorum. Üstüne atıyorum. Dibine iniyorum. Üstüne çıkıyorum. Bir buradan atıyorum, bir buradan atıyorum. Yeri gelirken dibine batıyorum. Şu şekilde. Tekrar üstüne atıyorum. Tekrar dibine iniyorum. En sonunu iki defa dolarsak daha iyi olur aslında. Buradan kesiyorum. Modelim bu arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Size kolay gelsin. Hoşça kalın.